Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi bir nokta doksan dolarımız, yani altmış iki T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, yepyeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım, bu sitede nasıl para kazanabiliriz ve bu paramızı çekebiliriz sizlere de göstereceğim. Beraber öğreneceğiz. Bu site arkadaşlar Ponzi sistemi çalışan bir sitedir, haberiniz olsun. Videonun başında söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ileri sarmadan izleyin ki anlayabilirsiniz. Aşağıdan video benim kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Şimdi dostlarım size sitenin kayıt linkini aşağıma kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmına sizlerden bir tane e-posta istiyor, şifre istiyor ve güvenlik şifresi istiyor. Hepsini detaylı bir şekilde yazıyorsunuz dostlarım. Bu arada bu güvenlik şifresi de para çekeceğiniz zaman istenilen şifre yani. Bu güvenlik şifresini unutmayın. Şimdi hesabınızı açtınız, kayıt olmaya tıklıyorsunuz, direkt hesabınız açılıyor. Sağ üstten de dilinizi Türk seçebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesabı, giriş yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar açtım hesabı, giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir duyuru karşılıyor. Sitede nasıl para kazandığımızı en ayrıntı detaylara kadar yazıyorlar dostlarım. Gelip kendinize göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu site söylediğim gibi Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. V I P seviyeleri çalışıyor arkadaşlar. V I P seviyelerinden bir tanesi satın alıyorsunuz. Bu V I P seviyesinden de her gün bir kez kazanç sağlıyorsunuz dostlarım. Şimdi ölçüm kısmına tıklayalım. Ölçü kısmına tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada V I P seviyeleri var. V I P bir, V I P iki, V I P üç böyle gidiyor arkadaşlar. V I P kaça kadar? V I P on ikiye kadar. Bu V I P seviyelerinden bir tanesi satın aldığınız zaman arkadaşlar her gün bir kez kazanç sağlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bu V I P biri satın alıyorum on iki dolar. Satın aldıktan sonra her gün bir kez kazanç sağlıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz V I P iki, V I P üç, V I P dört, V I P beş, V I P altıyı falan istediğinizi alabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı. Ama ilk önce arkadaşlar onun bir fiyatı var. O fiyatı yüklemeniz gerekiyor siteye. Ama arkadaşlar yatırım tavsiye değildir. Size de bunu da söyleyeyim yani. Çünkü söylediğim gibi Ponzi sistemi çalışan bir sitedir. Gireceksiniz, riski göze almanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tane V I P seviyesi satın almak istiyorsanız ama ilk önce onun fiyatına bakmanız gerekiyor. Fiyatı da bakın altında yazıyor. Mesela V I P beş arkadaşlar altı yüz seksen iki dolarlık. Bakın minimum kilit açma tutarı altı yüz seksen iki dolarlık. Söylediğim gibi arkadaşlar V I P seviyelerine göre fiyatlar da değişiyor. Şimdi diyelim ki kendinize V I P üçü satın alacaksınız. V I P üçün fiyatı yüz seksen iki dolar. yüz seksen iki dolar yatırmanız gerekiyor. Ben kısmına tıklıyorsunuz. Yeniden aşağıya tıklıyorsunuz. Buradan T R C yirmi U S D T seçiyorsunuz. Sonra dostlarım bizlere bir kripto adresi veriyorlar. Bu adresi kopyalıyoruz. Kripto hesabımıza giriyoruz dostlarım. Ve T R C yirmi A üzerinden dostlarım bu kripto adresine bir fiyat atıyorsunuz. Yani <laughs> zaten alacağınız V I P seviyesinin fiyatını bu kripto adresinize atıyorsunuz. Attıktan hemen sonra gelip buradan şarj tamamla basıyorsunuz ve en fazla arkadaşlar beş on dakika içerisinde hesabınıza yatırmışsa geliyor. Geldikten sonra dostlarım burada toplam bakiye olarak ya da toplam varlıklar olarak gözükecektir. Gözüktükten hemen sonra dostlarım ölçün kısmına tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz V I P seviyesinin kilidini açmak için tıklayına basıp onaylamaya tıklayıp satın alıyorsunuz. Satın aldıktan hemen sonra dostlarım başarılı bir şekilde satın almış oluyorsunuz. Satın aldıktan sonra dostlarım her gün bir kez gelip buradan bu Bitcoin işaretine tıklayıp kazancınızı alabiliyorsunuz.
Şimdi Quantity'yi başlatın dedi. Şimdi göreceksiniz bu kazancımızı alacağız. Bakalım ben V I P birden ne kadar kazanacağım. V I P birden arkadaşlar her gün bir nokta dokuz dolar kazanıyormuşuz. Güzel. Yaklaşık bir altmış T L'ye altmış bir T L'ye tekabül ediyor. Güzel para. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi V I P seviyeleri değişiyor yani. Hissenin seviyesine göre değişiyor. Kazanç da değişiyor. Haberiniz olsun. Sizin keyfinize bağlı. Şimdi dostlarım her gün bir kez bu V I P kazancımızı alabiliyoruz. Ve her gün bir kez bu kazancımızı da çekebiliyoruz. Peki nasıl çekiyoruz? Ben kısmına tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar paramızı çekiyoruz. Geri çekilmeye tıkla. Buradan paramızı çekiyoruz aga. Para çekimi limiti bir nokta sekiz dolar. Her gün bir kez para çekebiliyorsunuz. Şimdi buraya arkadaşlar ben bir nokta doksan yazıyorum. Buraya da kendi kripto adresimi yapıştırıyorum. Buraya da arkadaşlar para çekeceğim şifremi yazıyorum. Güvenlik şifresi ve onaylamaya tıklıyorum. Param çekilecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramız çekildi. Siz de göre, göre güzel bir şekilde paranızı kazanıp çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani site böyle çalışıyor, mantığı böyle çalışıyor. Girip girmemek size kalan, e, kalan bir şey. Sizin keyfinize bağlı. Dostlarım aşağıda bu hemen ana sayfada. Burada dostlarım, e, hemen size bir yöntem daha göstereyim. Burada arkadaşlarını davet etme var. Tıklıyorsunuz dostlarım, sizlere özel davet linki var. Herkese özel davet linki var burada. Bu davet linkini kopyalayıp arkadaşlarınıza atarsanız ve arkadaşlarınız bu davet linki ile siteye kayıt olursa bir siteye yatırım yaparlarsa dostlarım onlardan da kazanç sağlıyorsunuz. Haberiniz olsun. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Takım kısmından da davet ettiğiniz kişileri ve ne kadar kazandığınızı görebilirsiniz. Bakın buradan. Şimdi arkadaşlar aşağıda da hizmet kısmı var. Tıklarsanız hizmet kısmından da dostlarım müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Bakın müşteri hizmetleri ve Telegram kanalları var. Buradan da ulaşabilirsiniz. Video biraz uzadı. Kusura bakmayın dostlarım. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Artık site yani böyle çalışıyor. Girip girmemek size kalan bir şey dostlarım. Hemen ödememiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirdim. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi bir nokta doksan dolarımız yani altmış iki T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödememiz de geldi. İnşallah bir iki ayardan orada güzel kazançlar sağlarız. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.